Hayatları boyunca dünyanın en ünlü düşmanları olduktan sonra Tom ve Jerry her şeye baştan başlamak üzere. Hem de büyük şehirde.
Bu otel şimdiye kadar 4 başkan, 3 papa, 2 kral ağırladı. Ve şimdi de 100 yılın düğünü burada yapılacak.
Bu görevin sorumluluğunu üstlenebilecek misin?
Stres altında parlarım elmas gibi <laughs> ya da Rihanna. <laughs>
Şunu da ekleyeyim. Fare sorunumuz var.
Anlamadım ne? Yakalarım efendim.
Everybody gonna shine. I was born like this, don't even gotta try.
Vay canına, ne kadar da detaylı. Haşere kontrolcü çağırabiliriz. Ya da avcı evriminin milyonlarca yıllık kökeninden faydalanabiliriz.
Eğer bu farenin fotoğrafı yayınlanırsa Instabook Face'te ya da TikTok'ta kesin mahvoluruz.
Hayır efendim, öyle bir şey olmayacak. O kemirgenin işi bitti.
Bir kediyle bir farenin bu oteli mahvetmesine asla izin vermeyeceğim.
Bizimle oyun oynuyor.
Bu işin üstesinden gelmiş olabilirim.
Sahi mi?
Ah.